Ateş Savaşçıları Bağlıca Jan karşılaşması İsa Yaz'ın düdüğüyle başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Köşe vuruşunu Bağlıca takımında Süleyman kullanacak. Yerden sert bir orta. Kimse dokunamadı. Top Ateş Savaşçıları defansındaydı. Ters bir vuruş, korner. Yunus'a doğru bir top. Süleyman'dan önce defans müdahale etti. Emre pasını veremedi. Yunus'ta kaldı top. Yunus. Talip dönüp vurmak istedi. Defans izin vermedi. Top bir anda Talip'in önünde kaldı. Talip'in şutu.
Emre izleme Emre.
Out. Bir an sevinir gibi oldukları için bir an şaşırdım. Şimdi uzun bir top. Ateş Savaşçıları defansı karşılıyor. Basit bir hata. Süleyman. Şutu. Defans son anda araya girdi, korner. Emre. Şimdi Süleyman. Şutu. Top bir anda Emre'nin önünde kaldı. Emre'nin şutu, kaleci. Dönen top. Top tekrar Bağlıca takımında derken basit bir top. Yunus o topu beklemiyordu. Top Ateş Savaşçılarında kaldı. Şimdi Yunus verdi pasını. Panter içeriye doğru ortaladı. Top Talip'in önünde. Kimse dokunamamıştı. Talip. Talip'ten Yasin. Yasin kurtarabilecek mi? Çok güzel çalımlarla geçti. Ama topla çok oynayınca top kaybı geldi. Top Ateş Savaşçılarında orta geldi. Kaleci bir an ıska geçince riskli bir pozisyon oldu ama defans kademesinde dikkatli. Uzun bir top ters tarafa, o noktada Ateş Savaşçıları atağı olgunlaştırmaya çalışıyor Talip. Talip'ten Panter. Net bir fırsat daha kaçtı. Süleyman.
Emre. Emre baktı, şutu etkili bir şut değil, out. Yunus. Yerden Yasin. Yasin çok sert bir şut. Kaleci bir an elinden kaçırdı. Ateş Savaşçıları Yasin'in mermisiyle 1-0 önde. Çok sert vurdu Yasin. Skor 1-0. Yunus. Panter ters tarafa çevirdi. Ateş Savaşçıları rakip yarı alanda top yapıyor. Şimdi Yunus aldı önüne. Yunus şutu üstten out. Uzun bir top. Süleyman'a doğru. Süleyman. İçeri çok güzel bir orta ama ıska geçiyor. Out. Yasin. Yasin verdi Yunus'a. Basit bir top kaybı. Çıkarken kaptırılan toplar tehlikeli olabilir. Uzaktan bir şut kalecinin kontrolünde. Araya doğru bir top. Panter pasını vermek istedi. İsabetli bir pas değil. Şimdi araya ince bir top. Kaleci çıkıp tehlikeyi önledi ama top Bağlıca takımında defans topu uzaklaştırmaya çalışıyor. Bağlıca takımı topu rahatlattı. Süleyman araya oynamak istedi. Bağlıca takımı Talip verdi. Yunus çıkarttı. Yasin. Yasin'in şutu. Talip dokunamadı. Kalecinin bir müdahalesi var. Top sonra Talip'in önünde kaldı. Talip dokunamadı. Out. Net bir fırsattan yararlanamadı Yunus. En geriye uzaklardan sert bir şut. Talip kendi topu kaleden çıkarttı diye gördüm ama kalecinin de müdahalesi olmuş olabilir. Şimdi kontra atak şansı. Yunus orayı kapatmaya çalışıyor. Kem oyna dedi İsa Yaz. Şimdi uzaklardan sert bir şut. 2-0. Ateş Savaşçıları üst üste bulduğu gollerle moral tazeliyor.
Topun başında Emre var. Emre direkt kaleye, defansın bir müdahalesi. Kaleci de topu kornere doğru çel. Bağlıca güzel atak olgunlaştırdı. Sert bir şut. Direği sıyıran top out'a çıkıyor. Riskli paslaşmalar. Top bir anda Emre'nin önünde kaldı. Yasin. Tehlikeyi önleyen isim Yasin. Ateş Savaşçıları çıkarken bir kez daha top kaybı. İki takım da üst üste top kayıpları. Talip şutu, kaleci çıkıp Talip'in açısını kapattı. Top da kornere çıkıyor. Köşe vuruşu kullanılmak üzere. Topun başında Yasin var. Orta. Bir kafa vuruşu, kaleci sektirdi. Bir köşe vuruşu da diğer kanattan. Baktı arkadaşlarına, yerden orta, top defansta kaldı. Basit top kayıpları. Bağlıca takımında Yasin araya, Panter dokunamadı. Kaptan Süleyman şutu, defansın bir müdahalesi var. Top kalecide kaldı. Kalecinin gönderdiği noktada hiçbir arkadaşı yok. Uzun bir top. Emre'nin kafa vuruşu. Kaleciden kritik bir kurtarış. Korner. Köşe vuruşunu Emre kullanacak. Orta. Defans karşıladı. Şimdi Talip önüne aldı gidiyor. Talip ilk rakibini çalımladı. Talip şutunu atabilecek mi? İki oyuncunun arasında kaldı. Hakem oyna diyor. Kaleci uzun gönderdi ama öncesinde hakem oyunu durdurdu. Kaleci uzun oynadı. Kimse dokunamadı. Top diğer kalecide kaldı. Şimdi Alican Panter verdi pasını. Gönderdiği noktada Talip bıraktı. Yasin kaleciyle karşı karşıya. Bu sefer de Bağlıca kalecisi geçit vermedi. Atak tazeleyecek. Ateş Savaşçıları Talip'in şutu. Top kornere çıkıyor. Şimdi kontra atak şansı. Emre aldı önüne, içeride Süleyman'a doğru. Kaleci ayak koydu. Topu rakip yaralana doğru uzaklaştırdı. Top hala Bağlıca takımında Süleyman.
Kaleciden uzun bir top. Şimdi Yasin. Yasin ilk rakibinden kurtardı. Yasin Talip düşüncesi. Talip ağır kalınca top kalecide kaldı. Şimdi Bağlıca takımı Emre ile atağa çıkmaya çalışıyor. Araya Süleyman. Süleyman ayağının altından kaçırdı. Dönüp vursa çok tehlikeli olabilirdi. Yunus. Tek de oynadı Yasin. Yasin, Talip. Talip şut şansı arıyor. İki kişi kapattı Talip'i. Önde baskı sonuç getirdi. Şimdi Yasin uzaklardan şutu 3 oldu. Ateş Savaşçıları 3 tane uzaktan attığı golle rahatlıyor. Uzun bir top, güzel bir ara pası oldu ama iyi bir kontrol gelmedi ve hakem müsabakanın ilk yarısını bitiriyor. Kazanıyorum, 15 lira cebime kalmış.
Kaç bir tane mi maç vardı orada?
He.
İki tane olsa hadi.
Emre araya oynadı Süleyman dönüp vurmak istedi ama defans orayı hızlı kapatmıştı. Bağlıca takımı tekrardan atak tazelemeye çalışıyor. Basit bir top kaybı.
Zaman olacak ya. Belki bir iki ay böyle gider.
Baktı. Araya doğru ince bir top ama kimse dokunamadı. Yunus çok güzel kurtardı iki kişinin arasından. Yunus dışarı çıkarttı. Orta kafa vuruş. Talip'ten ama etkili bir kafa vuruşu değil. Uzun bir top. Direkt kaleye doğru. Direkten dönen top Yasin'in önünde kaldı. Yasin, Talip, tekrar Yasin düşüncesi. Defansa. Araya giren Emre. Emre ilk çalımını attı. Topu arkadaşına verdi. Süleyman içeriye doğru oynamak istedi. Alican araya giriyor. Top tekrardan Emre'nin önünde. Emre Alican mücadele.
Ne kadar yapıyorlar?
Alican'ın Yasin'in şutu düzeltiyorum. Top out'a çıktı.
Zaten biz de öyle dedik vallahi.
Bu işin de şimdi iş olmaz.
Top Alican'da kaldı. Alican verdi Yasin. Yasin. Talip. Talip'ten Yunus. Yunus Yasin düşüncesi. Defanstan kritik bir müdahale. Kontra atak şansı. Direkt kale düşüncesi olunca top defansa çarpıp kalecinin kontrolünde kaldı. Şimdi Talip'e uzun bir top. Talip birebir oynayacak. Talip verdi Yunus. Yunus ortası, kalecinin bir müdahalesi var. Şimdi topun kontrolünü sağlıyor.
Ne yapacaklar bilmiyoruz zaten.
Yunus ters tarafa bindirme yapan arkadaşını oynadı. Talip tekte indirmek istedi ama bu olay başarılı değil. Bir şut kaleci. Top Emre'nin kontrolünde. Emre uzun bir top. Şık bir çalım ama ikincisinde Yunus gelip topu takımına kazandı. Terse güzel bir top. Sert bir şut. 4-0. Alican Panter skoru 4'e getirdi. Kaleciden uzun bir degaj. Talip'e doğru. Talip güzel kontrol. Dönüp vuracak mı? Yasin'e çıkarttı. Yasin'in şutu 5 oldu. Çok güzel paslaşmalar golü getirdi. Yasin önde topu kazandı. Yasin vurmuş gibi yaptı. Çıkardı Talip'e. Kaleci. 6 olmasını engelliyor korner. Köşe vuruşunu Yasin kullanacak. Orta gene kalecide kaldı. Kaleci bir anda elinden kaçırdı ama top defansın kontrolündeydi. Şimdi kontra atak şansı mı? Son top çok hızlı out. Bir şut! Çok net bir fırsat kaçtı. Yunus çok güzel kurtardı. Ters tarafta Talip'e çıkarttı. Talip. Talip, Yasin. Yasin çok sert vurdu ama top çerçeveyi bulmuyor.
Talip topu biraz da olsa rahatlattı. Yunus uzaklardan bir şut. Kaleci topu kornere çeldi. Köşe vuruşunu Yunus kullanacak dışarıya doğru. Top rakip bek aldı. Onlar da basit bir top kaybı yapıyor. Tekrardan Yunus. Yunus bastı topun üstüne çıkardı. Ayağının dışıyla bir şut ama çerçeveyi bulmadı. Şimdi Yunus. İki takımdan da üst üste basit top kayıpları. Yunus çıkardı arkadaşına. Araya ince bir top. Talip şimdi dokunuyor. Çizgi üzerinde Emre. Gol yok dedi. Geçit yok diyor Emre. Süleyman çıkarttı Emre'ye. Emre baktı kaleye. Uzaklardan şansını deniyor ama çerçeveyi bulmadı. Süleyman araya çok güzel bir top. Kaleci son anda ayaklarıyla uzaklaştırıyor. Şimdi Yunus. Emre geldi Yunus'un yanına. Yunus oradan çıkarabilecek. Süleyman pası hızlı ama Emre top oyunda tuttu. Emre dışarı çıkartmak istedi. Güzel bir çalım. Bir şut. Kaleci topu kornere çeliyor. Altay kalesinde başarılı. Köşe vuruşu kullanıldı. Gönderdiği noktada hiçbir arkadaşı yok. Orta. Bir şut. Gene Altay başarılı. Orada bir karambol yaşanıyor Emre. Emre çalımını attı. Ceza sahası içine girmeye çalışıyor. Yasin. Emre mücadelesi. Korner. Paslaşarak kullandılar. Orta arkaya doğru. Defans kafayla uzaklaştırdı. Alican tekte Talip. Yasin bindirme yapıyor. Talip çalımını atabilecek mi? Talip Yunus'a çıkarttı. Yunus'un şutu. Top kaleye doğru yönelmedi, korner. Şu vuruşunu Yasin kullanacak. Orta Talip'e doğru. Süleyman kafayla uzaklaştırdı ama top rakipte kaldı. Uzaktan bir şut. Harika bir gol.
Abi maçtan önce ne yediysen sen onu
<laughs> Yunus tekte bıraktı Yasin. Tek toplarla rakip yaralana yerleşmeye çalışıyor. Ateş Savaşçıları Yunus. Yasin. Araya güzel bir top Süleyman kaleciyle karşı karşıya, şutu Altay. Geçit yok. Şimdi Yunus. Tekte Talip. Talip vurmuş gibi yaptı, bekletti. Çıkarttı Alican. Şutu top ağlarda. Ateş Savaşçıları şov izliyoruz bugün. Bağlıca takım için kontra atak şansı kayboldu. Çok şık bir çalım. Kontra atak şansı, bir şut. Kaleci ellerini kullanmadan çıkartıyor. Şimdi Talip verdi topu araya oynama düşüncesi, top Emre'de. Emre tek başına gidiyor. Kendisini 3 kişi karşılıyor. Verdi Süleyman. Süleyman şutu etkili bir şut değil. Talip araya, şimdi Talip'in şutu gene kaleci. Bağlıca kalecisi elinden gelen her şeyi yapsa da farkın açılmasına engel olamıyor. Yunus Yasin'e çıkarttı Yasin. İyi paslaşmalar bu dakikalarda Ateş Savaşçılarında. Yasin araya, Talip'in şutu direğe çarpıp alta çıkıyor. Talip araya oynadı. Bir rövaşata denemesi mi? Bir şut! Yarım voleyle rövaşata karışımı diyebiliriz. Top ağlarda. Ateş Savaşçıları üst üste aldığı beraberliğin hıncını Bağlıca'dan çıkartıyor.
Emre. Süleyman. İyi paslaştı. Bağlıca takımı. Süleyman şut çeker mi? Verdi pasını tekrardan uzaklardan bir şut yanalarda.
Orta saha hadi.
Yasin. Yunus. Talip. Dışarı çıkarttı. Uzaklardan bir şut. Emre ayak koydu. Topu kazanmaya çalışırken Bağlıca takımı kontra atağa çıkıyor. Süleyman sağ çizgide bekliyor. Uzaklardan bir şut. Ceza sahasının hemen üstünden out'a çıkıyor. Süleyman araya girdi. Net bir fırsat kaçtı. Yunus, Alican, Yasin. Yasin şutunu attı. Top kalecinin kucağında kalıyor.
Nasıl olmaz?
Orta geldi. Defans topu kornere gönderdi.
Altay bende de konuş. Konuş abi. Konuş sen de sen de.
Orta direkt kaleye doğru. Kimseye çarpmayan top direkt out'a çıktı. Emre ters tarafa Süleyman. Süleyman bastı topun üstüne, ters tarafa gönderdi o noktada. Şimdi kontra atak şansı. Yunus'la Yunus Alican'a verdi. Alican şutu kalecinin bakışları arasında out'a çıkıyor. Süleyman. Süleyman pasını verdi. Kalabalık geldi Bağlıca takımı. Bu dakikalarda sert bir şut Altay ayaklarının altından kaçırıyor. Bağlıca ilk golünü buldu. Hızlı dönen defans. Şimdi Yunus kalecide kaldı. Bağlıca defansı çok hızlı döndü. Şimdi kaleciden uzun bir top Süleyman'a. Süleyman verdi arkadaşına. Farkı azaltma çabaları Ağlıca takımının da.
4 kişi hücumdayız.
Süleyman kaleciyle karşı karşıya, Altay dönen top. İsabetli bir şut gelmedi. Top tekrar telden dönen top Süleyman'da. Süleyman direkt kale düşüncesi, Altay topu kornere çeldi. Paslaşarak kullandılar.
Süleyman içeriye orta. Şut, top ağlarda. Ve hakem müsabakanın son düdüğünü çalıyor. Ateş Savaşçıları farklı net bir skorla sahadan ayrılıyor.